Allah bismillah diyoruz.
Ya Allah biz.
Oh, bu oyun çok zor. yüz ya adam R P yüz yapmış. Ne ara yüz yaptın kardeşim ya? Sen ne ara yüz yaptın ya?
Ne bileyim abi.
Ulan daha sezonun kaçıncı günündeyiz be. Oo.
Evet. Buradan ne yapıyoruz?
Yok kalmadım. Almaya çalışıyorum orada şey de.
Buradan şelale mi yapıyoruz?
Ş- Şelale yapalım diyeceğim de hepimiz şelalede ne yapacağız?
Şalala.
Biri aracı getirsin.
Olur paşam.
Ben geliyorum mu diye çok merak ediyorum.
Aracı da getirelim.
Neredeyim acaba?
Bininiz. E, binebilecek misiniz? Hadi.
Bilmiyorum.
Hadi.
Denemem lazım. Bindim.
Mikail Bey, şelaleyi sana bıraktık. Sen şelaleyi al.
Nurettin abinin sesi yankılanıyor ya. Niye?
Hatice'den ötürü.
Abi çok güzel bir M yirmi dört verdi. Vallahi ilk defa çoktandır bu şelale böyle yüzümü güldürmemişti. Allah razı olsun. D P var burada.
Başka ne varmış burada?
Abi A K var.
D P mi?
Ha, D P de var, evet.
Abi dürbün varsa alırım. Dürbün varsa alırım.
Ee, D P'yi ben alsam M yirmi dört versem olur.
D P ben almadım ya, içeride D P.
M yirmi dört atıyorum buraya, haberin olsun.
M yirmi dört atıyorum.
D P'ye e, D P, ben M yirmi dördü alayım, D P var bende, değiştiririz. Hiç orayı alma bence.
Gel. Tamam.
Aldım geri.
Gel bakalım.
Aldım kaç gün oldu. Saydım kaç gece oldu.
Saydım kaç gün oldu, saydım kaç
Saydım her gün aynı
Var mı bir şey burada?
gece doldu.
Hemen Rush, Rush'a gidelim, Rush'a.
işte.
Oo, silah sesi geliyor.
Aha ses.
Aha.
Evet. Beyler bayanlar ve evde kalanlar.
Abi dur, adam var bak.
Aha. Ramazan Koç.
Pingim var, vurdum mu acaba?
Ramazan Coş.
Vuramamışım.
Gel bu tarafa gel.
Nasıl vuruyor ya adam böyle?
Arabayı, arabayı patlatırsın kalırsın.
Gel bu tarafa.
Yani
Destek bekliyoruz. Destek.
Ulan nasıl düşmüyorsun lan sen?
pingim çok güzel çıktı.
Helal olsun, adamlar çok iyi oyuncu.
Kimi düşürdüler? Bak hala küfrediyor ya.
Allah Allah belanı vermesin ya.
Kal orada, geliyorum.
Ya ben abi M yirmi dört ile iki defa vuruyorum, nasıl bayılmıyor adam? Allah aşkına.
Yok. Hmm, bu D P'deysek M yirmi dördü versem.
Oo aferin aferin berber abi. Abi abi abi.
Berber abi yakıyor ortalığı ya.
Abi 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 abi.
Ya bir değişiklik olsun. Bıktık.
Fakir oğlu fakirler. Fakir oğlu fakirler.
Fakir oğlu fakirler.
Mali varken, cağı sağken, dişi varken.
Yalnız bana bir tane kit lazım.
Kit mi?
Ya babu ye.
Bende kit var bir tanecik bende de. Bu adamlar nerede?
Ne bileyim abi.
Adam nerede? Aynı yerde mi?
Sisin orada abi. Sisin orada, sisin orada.
Geri mi kaçtılar?
Aynen sol, sola, sola açılıyor.
Biz de sola açılalım abi.
Açılıyor sola. Şu tarafta.
<coughs> Aha.
Of.
Tamam, rush rush.
Bittiler.
Biri bitti.
Rush rush. Sudan çıkıyorum beyler, koruyun beni.
Abi hepimiz sudayız.
Koruyoruz seni abi. Sudan seni nasıl koruyacağız bilmiyorum ama koruyoruz seni abi
Hepimiz.
Buraya ee, sis şey nerede adamlar?
bakarak.
Bomba atacaktım.
Adam birini vurdum ama.
İkisini de aldım, tamam.
Okey.
Oo.
Helal be Hatice. Hatice sen bu kadar iyi miydin ya? Hatice alabilirsin o kar doksan sekizi. Gözün var zaten, keskin nişan.
M yirmi dördüm var bende.
Oo. O zaman bir arkadaş, birisi bana dürbün verirse.
Kompansatör attım.
Alalım.
dört x veriyorum sana abi, hemen al.
Neredesin? Ayak sesi var.
Kar doksan sekiz var mıydı?
Bir dakika.
Aa, vahşi.
Oha lan.
Yani bir şey bot yani.
Oha.
Nerede?
Ulan Hatice bile sıkmadı bu kadar adam gerçek adamlara.
Bana bak.
<laughs>
Kasırga.
Neredeydi Kar doksan sekiz? Aldınız mı?
Ben aldım, ben aldım.
dört x'i bıraktım abi.
Ya ben dört.
Abi dört x'i bıraktım
Tamam.
Ben dört X almadım.
bıraktım.
dört x burada var.
Verin dört x'imi.
Nerede?
Abi bıraktım Allah aşkına abi bıraktım
I got supplies.
Tamam, tamam, tamam.
Nurettin abi. üç x vereyim mi bir tane daha?
Hayır, hayır, tamam.
Bana yedi
üç x'im var.
Hemen.
üç x'im var, verebilirim lazımsa.
Aa, alanın dışında kalmış misteğin falan.
Abi benim yelek bulmam lazım.
Yo.
Kask bulmam lazım.
M yirmi dört isteyen var mı Can bu M yirmi dördü?
Alırım.
Vallahi
Alırım.
Ver. Hadi gelin gelin.
Abi ben alırım. Geldik.
attım M yirmi dördü.
Niye?
D P alacağım. Aldım.
Ha M yirmi.
Abi ne yapıyoruz?
Güzel. Aldım.
Midstay'in önünü keselim istersen. Oradan gelen çok olacak.
Keselim. Nerede Mistein? Burada vefat edenler var.
Şurayı şu işaretlediğim yerden dursak nasıl olur?
Neresi orası? Geleyim. Şimdi kimin e, telefonundan film sesi geliyor?
Televizyon sesi geliyor. <laughs> Bizim berberden geliyor kesin.
Okay.
Berber abi.
Ramço, Ramço bizim Ramço'dur.
Bu arada gazozunuz mazozunuz varsa bence için ya. Ben de dahil. Hop.
Lan alma. Kimdi la o?
<laughs> Gel gel atayım gel.
<laughs> Almaya çalışıyordum. Yo yo var bende, var bende.
Al. Al attım ha.
Var bende var.
O zaman ne ağlıyorsun?
O zaman ne aşk gözlük yapıyorsun? <laughs> Öyle de. Madem var.
Madem
Bari yani bir taneden daha bir şey çıkmaz yani. Göz çıkarmaz fazla mal.
fazla sağlıkçı.
Aha.
Nerede? İşaretle.
Geliyoruz.
Yalnız alanın dışındayız.
Geliyoruz. Ben sana ne dedim? Ben demedim mi şeyde var. Burada şey var. Akıllı A K M var. X T diye.
Beyler.
Almak isteyen arkadaşlara duyurulur.
Bence alanın sınırında bekleyelim. Hiç gitmeyelim o tarafa. Gelin alanın sınırına, sınırına. Misteğinden çıkanları izleyelim.
Tamam.
Nasıl?
Vuralım.
He. Ama arkalanmayalım. Ben şu, şu tepeye çıkacağım.
Doğru diyorsun.
Ama arkalanırız çünkü arkaya drop düşmüş.
Nerede arkaya drop?
Abi ben şu tepede.
Şuradan arkasında az önce duman çıkıyor.
Marked a location.
Bence Midstein'den adamlar çıkacak. Ve bize doğru gelecek.
Çıkar zaten o Allah'ın emri de.
Burayı, bu tepeyi tutalım. Bu tepe o tepe. Tamam, videonun başlığını buldum.
Tepe bizim tepemiz.
O tepe bu tepe mi yoksa e, o tepe bu tepe değil mi? Aa, drop'un orada araba var. Fakir oğlu fakirler. Ha? Aa geliyorlar. Aa geliyorlar.
İşaret.
Marked a location.
Vallahi geliyor bir tanesi. Gidiyor. Şimdi gelsin yaklaşsın, sıkmayın. Bir tane daha geliyor aynı noktadan. Fakir oğlu fakirin bir tanesi. Orada. Bak sıkma dedim değil mi?
Bende susturucu var ki abi.
Al.
Ama s- o
Al.
Hoppala.
Buyur. Birini düşürdü.
Sis atıyorum. Sis atın, sisleyin.
Gel bu tarafa gel. Arkalanacağız, evlere girelim. Arkalanacağız. Hatice kal orada.
Evlerdeyim.
Şimdi onlar gazda gazda kalacaklar.
Ha! Silahımı değiştirdim.
Hemen geri çıkıyoruz. Geri çıkıyoruz. Ve eve giriyoruz.
Evlere gelin bence.
Çünkü arkada adam var. Bunlar gelecek. Hemen üst kata çıkıp şunları bir zımbalayalım gazdan kaçarken ama sanırım göremeyeceğiz onları.
Şu taşta adam var.
Marked a location.
O taşta adam var. Sizi gördü. Yattı. Sıkamadım şeyden dolayı.
Yapma ya.
Ulan sen nasıl geldin buraya?
Nasıl ya?
Ulan sen nasıl geldin buraya?
Yanında mı?
Kendi bombamla öldürdüm kendimi.
Aferin sana. Adam içeride.
Leş vermedim. Herhalde leşim gitmemiştir ona ya.
Oo, buradan biri sıkıyor.
Bu burada yakında biri var ya.
Aldım. Ya leşimi çaldılar ya.
Benim silahım nereye gitti? Oğlum benim si-
Ya yok böyle bir şey ya. Oğlum bekleyin siz sizi bitireceğim. <laughs> Çok sinirlendim. Aha, alan geldi.
Nerede?
Ya şu e, iki yüz kırk gibi bir yerde de şu an tam info veremiyorum.
Bir dakika. Bir dakika Hatice açıklarda gel. Ay gaz geldi. Öleceğim ben.
Abi şurada az önce biri vardı.
Marked a location.
Bak hala orada şerefsiz bayağı yedi.
Benim acilen can basmam lazım.
Ben şöyle geldim.
Ay.
Of of of.
Ya can basacağız dedik yani.
Tuttum abi, tuttum. Dur. Nerede acaba? Görmüyorum ki.
Sakın çıkma. Gazın şey sis varsa sis at, sis at, sis at.
Sis yok ki. Sıfır sis. Sıfır.
Bekle.
Aa, gördüm.
Yapma be.
Oha! M yirmi. Oo. Bu kız çok iyi oynuyor M yirmi dördü.
Kız mı?
Onu... Evet kızdı. Abi kitin var mı fazla da?
Al. Çıkma benim.
Teşekkür ederim. Şurada biri var.
Ya sen canını basar mısın?
Şu taşta biri var. Tamam basacağım.
iki yüz seksende bir tane taş var ya, orada bak biri var.
Dur. Şuraya güzel bir yere geleyim.
Şu taşın arkasında.
Marked a location.
Hadi ya, orada biri mi var? O, za- o zaman al sana bombe.
Evet. Ay bu kız beni çok korkuttu.
Hadi. Hadi. Düşmedi. Tamam, bir tane daha atayım ben sana.
Ya o, o.
İşte bu kadar. Sen sen bir daha mı düştün?
Adam buradan gelmiş.
Gel buraya gel.
Enemies ahead!
Adam burada çünkü. Abi gittim, canım yok. Çok iyisin abi. Vallahi helal olsun. O kızı aldın ya da bir şey istemiyor.
Yalnız ben sabahtan beri sıkıyorum. İki tane leşim var. Nasıl iştir bu ya? Bizim buradan çıkmamız lazım. Gaz gelecek. Berber. Alçak, alçak.
Abi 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 abi. Ya yapmayı.
Gördüm seni. Kaç kişi kaldı be?
İki bomba attı.
Ne abi taş arkasında burada şurada bir
This
Ya şuna bak
dakika.
way to the play zone.
ya.
This way to the play zone. Watch out! Watch out!
Yapacak bir şey yoktu gençler. Çok direndim ama olmadı.
Aynen elinize kolunuza sağlık.
Elinize sağlık. Teşekkür ederiz.